Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber PK XD oynuyoruz. Daha doğrusu PK XD kardeşim oluşturdu. Her neyse, bu videoda kardeşim olmayacak. Zaten hiçbir videoda olmamıştı. İlk defa PK XD oynuyorum arkadaşlar. Ve yanında Necati var. Merhaba Necati.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı konuşuyorsun. Mama istiyor musun?
Yo. Hey mamaladım bir mamaladım ya. Yine mamaladım.
Mama ne? Mama mı istiyorsun yani?
Mamaladım.
Tamam o zaman. Arkadaşlar PK XD'yi ilk defa oynuyorum dediğim gibi. Bu arada 765 abone yaparsanız çok sevinirim ve 560 like atarsanız da hemen sana mama vereyim. 5 yaşına gireceğim. <laughs> Ay çok tatlı yiyorsun ya. Burada yataklar var, sana alabilirim aslında. Ama param yok. <gasps> Bir elmasım kalmış. Benim 138 elmasım vardı. Ay gerçekten mi?
Ya.
Ne?
Eve gitmeyecek miyiz eve?
Ha, sen benim evimi daha görmedin. Ben seni çıkarmadan önce evimi düzenlemiştim. Ama bir odam boş kaldı arkadaşlar maalesef. Mobilya sınırı 200'müş. O yüzden her yeri doldurdum. 200 eşya yani mobilya oldu. Ve bitti arkadaşlar. Bu arada size iglo evimi de göstereceğim. Şu anda konteyner evdeyim. Ben ilk önce bir tane pet almıştım. Ve içinden Necati çıktı. Pondif'le de bir video çekebiliriz. Pondif de var. İlk önce Necati ile video çekmek istedim. Ve kirpi çıktı arkadaşlar. <laughs> Hiç sevmediğimden o yüzden sattım. Bu arada 390 lira yaptı. Yani onun için de üzgünüm. Bu arada girmediğim internet mi? Olmuyor. Ha. Arkadaşlar PK XD'yi ilk defa oynuyorum ve sizinle birlikte oynuyorum. Bu arada bakar mısınız dediğim gibi bu oda boş kaldı. Bakın buraları ben güzel yaptığımı düşünüyorum yani. Siz de gelebilirsiniz. İboreis 422 hesabında da PK XD hesabında da siz de benim yanıma gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada hani neydi onun adı? Benim evime gelin demeyin ama tutturanların evine bazen gidebilirim. Hani gidebilirim. Yani o yüzden çok istemeyin benim evime gidelim mi diye.
Ya sus, beni konuşturmadın ya.
Ay bir şey olmaz Necati. Nereye gidelim? Ne yapalım?
Yarış.
Yarış mı? Crazy Run mı?
Evet. Ha şuradaki eve gidelim, oradaki.
Nerede? Bu mu?
He, Mickey Mouse evine.
Ben bunu hiç sevmiyorum. Mickey Mouse değil mi? Ne oldu? Arkadaşlar ismini unuttur diye yemin ederim.
Arkadaşlar ben bu eve ilk defa giriyorum. Hiç girmedim. Hello Kitty miydi? Bir şeydi işte, öyle bir şeydi. Allah. Arkadaşlar bu arada göz kırpan halı vardı. Bu şu şekilde hemen. Ya bu oyun sandalyesi arkadaşlar, bunu hiç sevmiyorum. Boşuna 1000 lira veriyorsunuz ya. Bu da Maya'nın dedi, sihirli çiçekmiş. Burada da petler var. Necati niye konuşmuyorsun?
Sen konuşturmuyorum ki. Konuştursan konuşacağım.
<laughs> Neyse. Bak burası güzel mi? Ben de bunu alayım mı?
O mu yapıyorsun ya? Om.
<laughs> Bak burada üst katta uyuyabiliriz. Birisinde sen birisinde ben.
Aa, bu yatağın aynısı Efren Pro'da vardı.
Efren Pro kim?
Bilmiyor musun ya? Senin arkadaşın ya.
Arkadaşlar bu arada Özgüç TV'nin kanalına abone olun. Gerçekten çok güzel bir kanal. Çok güzel PK XD videoları çekiyor. Ve arkadaşlarına Ozgus daha doğrusu Ozgus TV 000 yani 3 tane 0. Necati bu evi beğendin mi? Ben hiç beğenmedim. Hiç doldurmamış evini.
Ama ben bu evi almayı istedim. Ama sen bana ev aldırmıyorsun. İgo evi.
E sen erkeksin. Aa arkadaşlar demişken Iglo evime de bakalım yani.
İgi ev benim. İgi ev benim olsun mu? İgi. İgi ev.
Iglo, Iglo. Tamam hadi Iglo ev senin olsun.
Hı. Tamam İgo ev benim.
Iglo.
İgo.
Iglo. Ben ne dediysem o. Iglo.
Hayır İgo.
Iglo.
İsmi İgo onun İgo.
Iglo mu?
İgo.
Allah'ım. Bir petle kavga ediyorum şu anda arkadaşlar. İçini böyle yaptım. Bu arada arkadaşlar Efraim Pro yani kardeşim bunun halı olduğunu söylüyor. Ben süs olarak koyuyorum ama bakın her yere koydum zaten orada. Burası salon. Salona aslında koltukları yamuk koyacaktım ve ortaya başka bir tane daha koltuk koyacaktım ama öyle çok çirkin oldu ve bu tam babaanneme göre böyle süzülür yani. Burada bir tane televizyon var. Bu arada süs eşyalarını koymayı ihmal etmedim. Bu arada mobilya sınırım 75. İnanabiliyor musunuz? Bir günde mobilya sınırı 75 yapmayı başardım. <laughs> Burada
Zenginin kafası. Of.
öyle konuşma. Bak sana o kadar şeyler alıyorum.
Zengin. Ha, bu ev benim ama. İgo ev benim.
Bak bu ev benim. Hatta yasak falan yapacağım.
Hayır İgo ev benim diye.
Sen bir şuraya git hele. Allah'ım.
İgo ev benim, İgo ev.
Allah'ım hala arkadan konuşuyor ya. Neyse.
İgo ev benim.
Arkadaşlar burası da tuvalet.
İgo ev benim, İgo. İgo, İgo ev benim, İgo.
Of. Daha konuşuyor.
İgo, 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 İgo ev.
Şimdi Crazy Run maçına gidelim mi?
Aa!
Arkadaşlar bu arada bu ne diye soracaksınız. Hile yaptım. Bunun da videosunu size atabilirim. Bug yani. Kısacası. Şöyle direkt gideyim.
İgo benim oldu mu İgo ev? İgo ev benim mi?
Evet senin.
Tamam.
Dur ilk önce sana bir şey yapacağım.
Beni evin tezgahına koy da ben orada yemek yapayım.
Bak bak şimdi.
Ben susuzludum. Ben susuzludum.
Susuzluğum ne?
Ya ben
Bak. Aa, aa, düşeceğim.
susudum.
Susuzun mu?
Susudum ben susudum.
Ama ilk önce Crazy Run maçı yapalım. Çok susamadın değil mi? Crazy Run.
Yok fazla susamadım.
Tamam o zaman. Crazy Run maçı yaptıktan sonra sana su vereceğim söz.
Beni kucağında taşı hayır.
Crazy Run de bu arada. Buranın adı Crazy Run. Yarış değil.
Tamam kıyıcı yay.
Crazy. Neyse sen istediğin gibi de.
İgo ev benim mi İgo ev?
Evet. Iglo ev senin.
Tamam. Ne evde İgo mu?
Iglo.
İglo.
Ay arkadaşlar oraya gidememişler.
Söyleyebildim mi?
Evet söyleyebildin. Ay bakın daha yeni kırdı birisi orayı. Oo 215 tane şey var.
İgo ev benim.
Iglo.
Hayır ya. Ben İgo diyeceğim sana ne?
Iglo. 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 Neyse arkadaşlar saçma sapan şeyler yapıyorum. Şimdi Crazy Run maçı başladıktan sonra size haber vereceğim. Arkadaşlar şimdi videoya başladım. Oo Necati gelsin kucaklayayım.
Ben ne diyor ne diyor? Ne diyor?
Arkadaşlar hile yapıyorum. Bakın hemen hızlıca gidebiliyorum. Bence bu. Hep ortadaki çıkıyor çünkü bende.
Benim kafama bir yere vurmayasın.
Ponçik mi?
Kafama bir yere vurma.
Ponçik benimle arkadaş olmak istiyor. Kabul edeyim hadi.
Kafama bir yere vurma.
Niye ki vurayım?
O kadar hızlı koşuyorsun ki.
Uçuyorum. Ay arkadaşlar. Bilseydim ilk önce bunlardan birini seçerdim. Ay 107 saniyem kaldı. Ay Necati niye konuşmuyorsun?
Ben şu an korkudan gebereceğim.
Korkudan mı?
Geberteceksin şimdi beni ha.
Yuhuu.
Kazandık kazandık.
Kaç TL alacağız? Göstermiyorum sana.
Kaç TL aldın?
350.
Aa iyi iyi iyi.
50 tane de bilet aldım. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bugün sizlerle beraber PK XD oynadık. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.